Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi, beğenilerimizi, izlemelerimizi tek tıkla şifre vermeden yükseltebileceğiz. Öncelikle deneme hesabımızı bir kontrol edelim. Baktığımızda takipçiler, beğeniler, izlemeler almış başını gidiyor arkadaşlar. Bizler bunu anabayiniz nokta com sayesinde yaptık. Sisteme açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Öncelikle kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına bir defa tıklıyoruz. Bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. E-posta, telefon ve şifreyi girdikten sonra direkt kaydola basıyoruz. Kaydımız hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşiyor. Arkadaşlar iki yıldır sabit kullandığım bir sistem. En eski videolarımıza bakarsanız yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Bu sistem aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketlerini A'dan Z'ye satmaktadır. Paket fiyatlarına baktığınızda gerçekten bayağı ucuz olduğunu zaten kendiniz de göreceksiniz. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz gerekiyor. Telefondan geliyorsanız sağ üst köşede bir çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Ödeme tutarını girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle bastığımızda bakiyemiz hızlı ve güvenli bir şekilde ekleniyor arkadaşlar. Hemen geliyoruz TikTok takipçiye. Bu arada takipçi, beğeni, izlenme, yorum bunlar aşırı derece uyguna satılıyor arkadaşlar. Yani sadece takipçi alacaksanız bir beğeni, izlenmeye de bakın derim. Gerçekten yani gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. O yüzden kaçırmamanızı istiyorum. bin adet takipçi otuz iki T L abi gerçekten bayağı ucuz. Diğer sistemlere kıyasla bu sistem çok çok iyi. Yani gidip baktığınızda hem güven açısından hem de ucuzluk açısından bir numara diyebilirim. Link yerine kullanıcı adımızı girmemiz yeterli olacaktır. Bunları yaparken de hesabımız açık olacak. Eğer ki açık olmazsa sorun yaşarız, bilginiz olsun. Hemen bir elli adet deneme amaçlı gönderelim ve siparişimiz alındı bile arkadaşlar. Sizler takipçimi, beğenimi, izlenmemi, yorumu ne alıyorsanız alın. En fazla en fazla iki veya üç dakika içinde hemen zaten hesabımıza geliyor. Sizlerle beraber geldiğini de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konuyu mesajı yazarsanız mesajı göndere bastığınızda hemen sizlere dönüş sağlanacaktır. Şu an baktığımızda altı bin yedi yüz otuz üç takipçimiz var. Tamam, dediğim gibi genelde iki üç dakika içinde geliyor arkadaşlar. Videomuz uzamasın. Şimdi videomuzu durduralım. Takipçiler gelsin, videomuzu öyle devam edelim. Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz gördüğünüz gibi altı bin yedi yüz seksen beş takipçimiz olmuş durumda. Dediğim gibi gerçekten sistem bayağı hızlı, bayağı güvenli bir sistem. Kaçırmayın, açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşça kalın.